Genital bölge sarkmalarında ve idrar kaçırmalarda biz buna önce iyi bir tanı koymamız gerekiyor. Hangi nedenle idrar kaçırıyor? Eğer mesanenin vajinaya doğru, yani idrar kesesinin vajinaya doğru bir sarkması söz konusu ise buna sistosel diyoruz. Hazır meşlerimiz var. A şeklinde örülmüş standart meşler bunlar. Vajinadan yapılan operasyonlar yine ameliyathane ortamında uygulanıyor. Mesaneyi yukarı kaldırıp asarak bu tedavileri uyguluyoruz. Bununla birçok hastada tedaviyi sağlıyoruz. Hep aynı yöntem mi uygulanıyor? Tabii ki hastanın sarkmasına bağlı olarak meşlerin boyutları değişiyor. Hasta operasyonun yapıldığı gün evine gidebiliyor. Cinsel hayatına 3-4 ay sonra dönebiliyor. Ama etkisi 2-3 günde başlıyor. 2 aydan sonra maksimuma ulaşıyor. Eğer tekrar bir vajinal doğum yapmaz ise bu etki ölünceye kadar kalıcı oluyor.